Merhaba dostlarım, bugün size Hercules DEX Metis ekosistemine yeni gelen Hercules DEX'i tanıtacağım. Biraz bunun hakkında konuşmak istiyorum. Ee, Hercules DEX arkadaşlar daha önce da şu anda aktif olan Camelot token yani Grail ekosisteminden hard forklanmış bir ekosistem. Yani ekip şöyle söylüyor. Bu başarılı e, Camelot projesinin e, kodlarını kullanarak ciddi değişimler yaparak, hard fork'un anlamı budur. Üzerinde ciddi değişimler yaparak yeni bir ekosistem kurmuşlar. Ekip aynı zamanda e, Camelot tarafından da destek aldığını, çoğu konuda danışmanlık aldığını belirtiyor. Peki e, neden Camelot üzerinden giriş yaptım, Grail üzerinden giriş yaptım? Çünkü arkadaşlar Camelot Grail e, çok ciddi beğenilen, Arbitrum ağında çok ciddi beğeni alan, kullanıcı deneyimi, sunduğu özellikler, aynı zamanda likidite güçlülüğü e, nedeniyle çok beğenilen bir DEX platformu. Dolayısıyla e, bu başarı e, bir yerde e, bir diğer Layer iki çözümü olan Metis ekosisteminde de sağlanabilir mi fikriyle ortaya çıktığını düşünüyorum Hercules'in. Hercules'in ve bu aşamada e, Camelot ekibinden de destek almışlar gördüğümüz kadarıyla. Camelot'u da çok beğeniyorum. Gerçekten birkaç swap işlemim oldu. Birkaç işlemim oldu Camelot üzerinde ve e, üç Mart'ta elli milyon market cap'i bulmuştu bu proje. Ciddi bir noktaya ulaşmıştı. E, Hercules yolun başında ve e, listelemesi henüz yeni yapılacak kendi D E X'i üzerinden. Şimdi gelin biraz konuşalım. E, Hercules projesi nedir, ne değildir? Biraz detaylarından bahsedelim. Metis, Andromeda ağı üzerinde geliştirilen bir DeFi platformu. Ee, bu dediğim gibi özellikle Camelot'un hard fork'u olarak ortaya çıkmış. Ee, akıllı sözleşmeler ve blockchain teknolojisi kullanarak merkezi olmayan finansal hizmetler sunuyor. Bazı e, blockchain'e özel finansal hizmetlerin sunulduğu bir platform Hercules. Ee, ne nasıl özellikler var? Dinamik A M M, yoğunlaştırılmış likidite, likidite pozisyon N F T'leri, swap referans sistemi, yani refere ile kişi geldiği zaman üzerinden komisyon kazanma ve e, Torque X Torque'la sürdürülebilir bir emisyon sistemi hazırlamışlar. Torque tokenlarından biraz bahsedeyim dostlar. Torque token'ı var, X-Torque var ve X-Metis var. Başında X olanlar aslında biraz enflasyon dengelemesi ve bazı avantajları vermek için oluşturulan yedek token projeleri. Biraz bundan detaydan da bahsetmek istiyorum. Torque'un e, şu an maksimum arzı on milyon Torque. E, dolayısıyla e, X-Torque'da burada şu Ne işleme yardımcı oluyor. Eğer X-Torque tutarsanız daha fazla stake geliri elde edebiliyorsunuz. Platform size ekstra avantajlar sunabiliyor. E, stake geliri dışında işlem ücretlerinde ciddi indirimler olabiliyor. E, Torque'larınızı X-Torque'a çevirmek çok hızlı ama geri çevirmek isterseniz yatırım süresinin, sürenizin on beş gün olması lazım. on beş gün bekleme süresi minimum. yüzde elli oranla X-Torque'unuzu Torque'a çevirebiliyorsunuz. Yani on tane varsa beş tane olarak çevirebilirsiniz. altı ay bekleme süresiyle de birebir swap işlemi yapabilirsiniz. Geliştiricilere yönelik birçok avantaj sunduğunu belirtiyor ekip ve proje sitesinden incelediğimiz kadarıyla. Daha fazla likidite sağlamak, elde total locked value, yani elinde tuttuğu parayı arttırmak için sürekli çalışacağını, buna uygun bir ekosistem kurduklarını söylüyorlar. Tabii ki bu merkeziyetsiz DeFi için en önemli başlıktır arkadaşlar. Total Locked Value. Bu Total Locked Value'yu da en iyi nereden görürüz? DeFiLlama diye bir site var. DeFiLlama'ya girdiğinizde bu projenin elinde ne kadar kilitli para olduğunu görebilirsiniz. Tabii platformun e, ana ağı Metis olduğu için Metis'teki fiyat artışları da bu projenin token'ının ve Total Locked Value'sunun fiyatının artmasına neden olacaktır dostlar. E, Metis ağında geliştirilen proje e, Metis büyüdükçe iyi yerlere gelebilir diyelim ve devam edelim sunumumuza, hazırladığım sunumumuza. E, çok kısa sürede, yani birkaç ay içerisinde on milyon total locked value'ya ulaşmışlar ve yüz K yüz bin dolarlık fee kazancı elde etmişler. Bakın şunu göstermek istiyorum size. Demiştim ya hani Camelot'tan e, yola çıkan bir proje. Camelot'un başarısının etkilediğini düşündüğümüz bir proje. Camelot'un gelirlerini görüyorsunuz dostlar. Aylık elli milyon dolar fee geliri var. E, gelir kalemi var ve gerçekten kullanıcı deneyimi de e, çok iyi bir proje. Bir de bu e, Hercules, Camelot gibi bazı tematik şeyler sanırım kullanıcıların da hoşuna gidiyor ki bunu geliştirmeye, üzerinden geliştirme yapmaya, aynı temayı kullanmaya devam etmiş Hercules ekibi. Biraz tokenomics'ten bahsedelim. Şimdi arkadaşlar proje launch edilmeden önce bir fair launch süreci var. Burada yüzde on ikisi e, başlangıçta sunulacak. Torque ve X-Torque olarak arz e, sunum olacak. Totalde e, ekosistemin Total Locked Value'nun değerini ayarlamak için arz salınımına baktığımızda başlangıçta yüzde yirmi üçü, Torque'ların yüzde yirmi üçü arzda olacak demiştik. yüzde yirmi üçü ne demek anlamına geliyor? on milyon Torque vardı. Yaklaşık iki nokta üç milyon, iki nokta dört milyon Torque e, arz edilecek. Burada da üç yıllık e, supply, yani dağılım planını görüyorsunuz arkadaşlar. üç yıl boyunca token'ın dağılımı e, ekosisteme, daha sonra launch sürecine ve Camelot D A O'su, yani Camelot D A O tarafına ve Hercules D A O tarafına yapılacakmış. Dediğim gibi Camelot'tan ciddi bir destek alıyor ekip, bunu söylüyor. Camelot tarafından destek alıyoruz diyor. Aynı zamanda Camelot'un kodlarını da kullanarak yapılan bir geliştirme olduğu için bu bence adil. Danışmanlar var. Projenin danışmanları var. Genesis bloğunda dediğim gibi yüzde yirmi üç, yani başlangıç bloğunda ilk blokta yüzde yirmi üç gibi bir arz salınımı olacak Torque token'da. Burada da Gem Insight diye bir e, kullanıcının hazırladığı görseli görüyorsunuz. Arkadaşlar benim çok hoşuma gitti. O yüzden paylaşmak istedim. E, çok enteresan partnerleri var. OpenOcean gibi, e, Hera Finance, bir diğer Metis ağı e, platformu e, gibi e, platformlarla ortaklıklar var. Burada arkadaşımız biraz marketing yapmış aslında. Eğer işte şu market cap'e ulaşırsa kaç x yaparsınız gibi. E, şu anki supply, yani arzı gördüğümüz kadarıyla bir nokta iki milyon. Bu da ortalama ücreti e, ve market cap'i bir tahminde bulunmuş. İşte bir nokta altmış yedi dolar ve e, günlük mar-, güncel market cap'i iki milyon dolar gibi bir tahminde bulunmuş. Keyifli de bir görsel. Bu yüzden eklemek istedim. E, tabii biraz size siteden de görseller göstermek istiyorum. Siteyi de göstermek istiyorum. Hercules tarafını. Aynı zamanda nasıl e, satın alabilirsiniz? Evet, projenin ana sayfasında biraz projeyle ilgili hangi avantajları sunduğundan bahsediyor. Çift likidite tipi, e, çift birbirini destekleyen, enflasyonu koruyan Torque ve X-Torque e, token yapısı. Burada biraz roadmap'ten ve e, partnerlerden bahsetmiş. Çok aktif bir Twitter hesabı var ve gördüğüm kadarıyla Metis'in kendi Twitter hesabı da, Metis D A O ve Metis hesabı da e, sık sık e, projenin tweetlerini paylaşıyor, destekliyor dostlar. Eğer bu projeden satın almak isterseniz zaten bu bir swap platformu, bir desk, bir e, işlem yapabileceğiniz platform. Buraya e, cüzdanınızı, Metis cüzdanınızı bağlayıp, Metis cüzdanından kastım da nedir? Mesela MetaMask cüzdanınız varsa dostlar, MetaMask'a Metis ağını ekleyip, ilk adım Metas, MetaMask'a Metis ağını ekleyip, daha sonra Metis ağındaki e, MetaMask cüzdanınızdaki Metis ağında Metis gönderip buradan Metis'lerinizi Torque tokenlarla swap edebilirsiniz. Siteye geldikten sonra sağ üstte Launch App deyip app'e gidebilirsiniz. App'ten de swap işlemini yapabilirsiniz. Söylediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece proje hakkında nedir ne değildir bunun bilgisini vermeye çalışıyorum. E tabi likidite havuzları, aynı zamanda staking imkanları gibi şeyler de göreceğiz bu projede. Çünkü dediğim gibi merkeziyetsiz bir DeFi platformu. E, yolun başındaki bir projeden bahsediyoruz. Yolun başındaki projelerde her zaman risk yüksektir. Ama Metis ağının ihtiyaç duyduğu bir e, Super D E X geliyor diyebilirim. E, Herkese selam dostlar. Umarım tekrardan görüşürüz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beğendiyseniz, henüz çok az takipçim var. E, bu beni motive edecektir. Hoşça kalın.